Herkese merhaba arkadaşlar.
Bununla baba
Bir ülkemizde birçok yerinde
bu da kalamıyor.
yangın çıktı.
Kendini
Ormanlarda, şehirlerde yangın çıkıyor. Hayvanlar, inekler, domuzlar, koyunlar,
konuşma. Bebek parası.
ee, hepsi kül oldu gitti arkadaşlar, öldü.
Bebek parası mama kuda.
İnsanlar da ölüyor.
Tane biter.
Ama siz hiç merak etmeyin.
Ben yemek donduruyor.
Bu geçecektir. Ama biz hiç görmedik yangını. Bütün şehirler, bütün hayvanlarda, bütün şehir haberden duyduk.
Dondurur. Bir tane var. İki tane. Bir tane var.
Ve videolardan duyduk.
Senin olsun kuruş.
Video çekenlerinkini YouTube çekenler de gördük.
Senin de olsun.
İnşallah geçer. Her yerimize yangın çıkıyor. Biz hiç görmedik ama.